Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün biraz daha sakin konuşuyorum ve sakin oluyoruz. Bugün sizlere şey tanıtacağım, Morpa Kampüsü tanıtacağım. Hemen girelim. Arkadaşlar bu parayla satın alınıyor. Aldığınız günden itibaren bir yıl bedava kullanabiliyorsunuz parayı ödedikten sonra. Bu arada benim en sevdiğim ders matematik, bu yüzden. 5. ünitede kesirler, bütün yarım ve çeyrek falan var arkadaşlar. Allah. Ve şunu da demek istiyorum. Bu çok eğitici bir video. Geçtiğim şeyleri yeniden geçeceğim size göstermek için. Elmaların altındaki kutucuğa uygun seçenekleri taşıyınız. Yarım arkadaşlar bu oluyor. Aslında birinci üniteden de başlasam olur. Bütün bu, çeyrek de bu. Bilmeyenler de öğrenebilir. Bu çok eğitici bir video. Bir bütünden iki yarım elde edilir. Doğru. 3 çeyrek, 3 çeyrekmiş. Bir bütün eder. Hayır, 4 çeyrek. Bir bütün eder. Bir yarımdan 2 çeyrek elde edilir. Bir yarım, 2 çeyrek. Doğru. 2 yarım, 2 yarım varmış. Bir bütün eder. Doğru. Evet, aferin. Şuradan geldi bir tane. Gördünüz mü? Evet, bunda bu arada reklam yok arkadaşlar. Bildiğim kadarıyla kurdelelerin karşısına uygun ifadeyi taşıyınız. Bu bütün arkadaşlarım. Bu yarım, bu da çeyrek. Evet, devam edelim. Hızlı devam ediyorum. Bütün, yarım, bütün, çeyrek. Arkadaşlar bu video biraz daha kısa olacak diye düşünüyorum. Modellerin altına uygun cümleleri taşıyınız. Bu arada azıcık sesini açayım. Modellerin altına uygun. Bir bardak su eder. Evet, şu bir bardak su ediyor arkadaşlarım. Bu yarım bardak su eder. Bu bir bardak su eder arkadaşlar. Bu da bir bardak. Bu yarım bardak. Evet. Arkadaşlarım bitti. Kapatalım hemen. Kapat düğmesine bastım. Arkadaşlar telefondan yaptığınızda bu şekilde çıkıyor. Aslında biraz benzeri çıkıyor bilgisayardan ama çok daha farklısı aslında. Şimdi arkadaşlar ben öncelikle şunu demek istiyorum. Yanlış yaptım. Eğitici bir video ama yine de birinci üniteden başlamam gerekiyordu. Doğal sayılar. Evet.
Ne diyormuş? Bakalım dinleyelim beraber.
Selin, doğum gününe kaç arkadaşın gelecek?
19 arkadaşım gelecek anne.
Doğum günü hazırlıklarını tamamladık. Arkadaşlarına ikram etmen için çikolata da aldım.
Teşekkür ederim anne.
Çikolataların yeterli olup olmadığını belirlemek için çikolataları sayar mısın Selin?
Tamam anne. Saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
3, 4, 5, 6. Arkadaşlar bu arada bilgisayarda bu şekilde çizim var ama da telefonda ya da tablette yok. Bu arada bu çok gerçekten eğitici bir video. 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Kutuda 20 çikolata var anne. 19 arkadaşım, bir de ben 20 kişiyiz. Her birimiz bir çikolata alıyoruz. Çikolatalar yeterli anne.
Tamam Selin. Sizlere afiyet olsun.
Sağ ol anne. Teşekkür ederim.
Bir topluluktaki nesne sayısını belirlemek için nesneleri sayarız. Selin kutuda kaç tane çikolata olduğunu birer sayma yaparak belirledi.
Ama bunu arkadaşlar şu şekilde de yapabilirdim. 5, 10, 15, 20 ya da 4, 8, 12, 16 ve 20 şeklinde de yapabilirdi. Yanlış saymadım galiba.
Çitle çevrili yerde otlayan 20 at var. 20 atın üzerine sonradan gelen atları sayarak çitle çevrili yerde kaç tane at olduğunu bulalım.
20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 galiba.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Sanırım doğru saydım. 25, 26, 27.
Son söylediğimiz sayı 27'dir. Çitle çevrili yerdeki atların sayısı 27'dir. Atların sayısını rakamla yazalım.
Birazcık sanki çok gibi duruyor 27'den
27,
Çayırda otlayan 25 koyun var.
ama.
Çayıra sonradan gelen koyunları çayırdaki koyunların üzerine sayarak çayırda kaç koyun olduğunu bulalım.
26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 tane var.
26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40.
Benim doğru saydıysam. Aa, 40'mış. Nasıl ya?
Son söylediğimiz sayı 40'tır. Çayırdaki koyunların sayısı 40'tır.
Gerçekten mi?
Koyunların sayısını rakamla yazalım.
Ben acaba şey mi yaptım?
40.
Bir gruptaki nesneleri sayarken son söylediğimiz sayı o gruptaki nesnelerin sayısıdır.
Arkadaşlar az mı dedim ama çok.
4 onluk kutudaki yuvarlaklar kırmızı renge boyandı.
Ama pardon.
Onluk kutulardaki yuvarlakları sayalım. 10, 20, 30, 40.
40,
Yuvarlakları boyamaya devam ederek sayalım. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48.
43, aslında 50, 60, 70, 80. Aynen 80.
Son söylediğimiz sayı 48'dir. Boyalı yuvarlakların sayısı 48'dir. Boyalı yuvarlakların sayısını rakamla yazalım. 48. Yuvarlakları boyamaya devam edelim. 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59.
Gerçekten Morpa Kampüsü satın alın arkadaşlar. Çok pahalı da değil. Bildiğim kadarıyla ama bilmiyorum. 59. Burada kaç dakika oldu ya?
Son söylediğimiz sayı 59'dur.
6 dakika.
Boyalı yuvarlakların sayısı 59'dur. Boyalı yuvarlakların sayısını rakamla yazalım. 59.
Rakam ne ya?
Sıra sizde.
Ay çok tatlı.
Siz de önce boyalı yuvarlakların sayısını belirleyiniz. Sonra bu sayıları rakamla defterinize yazınız.
Arkadaşlar ben yazmayacağım çünkü ben yaz tatilinden sonra 3.
Ekrandaki mavi ve sarı renkteki küpleri sayalım.
sınıf oluyorum.
10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80.
Bunlar da 1. sınıf o için falan.
Ekranda 80 tane küp var. Küpleri saymaya devam edelim. 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87.
84, 85, 86, 87, 89 kaç?
Son söylediğimiz sayı 87'dir.
Söyleyin bakalım. 80.
Ekrandaki küplerin sayısı 87'dir. Ekrandaki küplerin sayısını rakamla yazalım. 87. Küpleri saymaya devam edelim. 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100.
Arkadaşlar bu arada şu video anlatımı da bitsin. Bu videomuz da şimdilik bitecek.
Son söylediğimiz sayı 100'dür. Küplerin sayısı 100'dür.
Torbaların üzerinde torbanın içinde kaç ceviz olduğu yazıyor.
Dur bir saniye.
Torbaların üzerinde torbanın içinde kaç ceviz olduğu yazıyor. Birinci torbada 40 ceviz var. Birinci torbanın önündeki cevizleri de torbaya koyarak torbadaki toplam ceviz sayısını bulalım.
8. Falan. Aynen 8.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48.
48, 48. Arkadaşlar birinci o 48. 48.
Son söylediğimiz sayı 48'dir.
Diğeri ise bakıyorum 56.
Birinci torbadaki cevizlerin sayısı 48 oldu.
Diğeri ise 84.
Cevizlerin sayısını rakamla torbanın üzerine yazalım. 48.
İkinci torbada 50 ceviz var.
Bildiğin büyükten küçüğe doğru <laughs> sıralama yapmışlar.
İkinci torbanın önündeki cevizleri de torbaya koyarak torbadaki toplam ceviz sayısını bulalım.
Şu şekilde.
51, 52, 53, 54, 55, 56.
Allah pardon. 48, 50 kaçtı? 56, 48 çünkü 8 oluyor.
Son söylediğimiz sayı 56'dır. İkinci torbadaki cevizlerin sayısı 56 oldu.
Sonra ise 4. Büyük diyeyim. Büyükten küçüğe doğru.
Cevizlerin sayısını rakamla torbanın üzerine yazalım.
Şöyle siz duyun.
56. Üçüncü torbada 80 ceviz var. Üçüncü torbanın önündeki cevizleri de torbaya koyarak torbadaki toplam ceviz sayısını bulalım. 81, 82, 83, 84. Son söylediğimiz sayı 84'tür. Üçüncü torbadaki cevizlerin sayısı 84 oldu. Cevizlerin sayısını rakamla torbanın üzerine yazalım. 84.
Onluk ve birlik küplerden oluşan birinci grupta kaç küp olduğunu bulalım. 10,
Arkadaşlar bunu çok merak ediyor olabilirsiniz ama bugünlük videomuzda bu kadar. Görüşürüz. Bu videoda hiçbir aksaklık olmadı Allah'a şükür. Bu arada videoyu bitireceğim ama şu kaç dakika olduğuna bakmaya çalışıyorum vallahi. Yapamıyorum. Evet. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.